Beraber başlıyor, anladın mı? Şu an o şey boynum bayağı ağrıyor şu an ha.
Tamam.
Kolumu kaldırayım.
Kollarına çalışalım senin. Evet, görünme şey yapmak istemiyorsun. Ondan böyle çalışacağız. Şimdi <clears throat> tekrar ismini alayım.
Nazife Aktaş.
Heh, tamam, Nazife Hanımcığım. Ben bunu çalıştıktan sonra kaydedeceğim. Zaten görüntünde yok. Sil deme. Haydi bakalım çalışalım. İnşallah çok kişiye vesile olduk. Sana da oluruz.
İnşallah hocam. Şifa bekliyorum. İnşallah olur. Çok inanıyorum hocam.
O ne güzel. Tabii inan. Biz vesile, yani biz vesileyiz. Allah'ımız, Yaradanımız veriyor şifayı, enerjiyi.
Tabii.
Peki şimdi senin evde başka kim var şu an?
Kızım var yanımda. Güher kızım var. Onun evine geldim ben.
Tamam. Herkes, oradaki herkes gözünü kapat. Gözlerini açabilirsin. Bekle. Tekrar enerji aksın.
İzliyorum hocam. İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Şimdi kollarını kaldır. Bak bakalım ağrı azaldı mı, gitti mi? Ne bana söyle.
<laughs> Kollarımda bir yeğlik var hocam. Ben bilmiyorum. Hafiflik oldum.
Ne?
Hafif gene oldu. Kollarım sanki bende bir yeğliklik oldu. Bilmiyorum hocam. İnşallah ya.
Ağrı var mı şu an?
Bayak şöyle yok. Bayak vardı bak omuzumda, boynumda. Ay, tutulma gibi bir ağrı vardı ortada. O bile kayboldu.
Hocam demin kaldıramıyordu, böyle acıyordu. Şu an rahat kaldırıyor.
Evet.
Öyle. Çok şükür.
Çok
İnancınız da var. İşte Yaradan şifayı veriyor. Biz de enerjiler böyle çalışma, meditasyon yapıyoruz. Hiç kalmasın. Ayaklarına da haydi çalışalım. Bir daha gözünü kapat. Bu sefer
şükür sen söyle.
<laughs> Peki, çok şükür. Belinize ve bacaklarınıza da enerji gönderdik. Çok şükür. Şimdi bir daha kollarını kaldır. Bak bakalım.
Ayağına bir bas bakalım anne. Ayağına bas bakayım.
Ayağım hemen basınca acımıyordu ki. Biraz yola gidiyorsun 2-3 dakika.
Ha.
Yürüyünce başlıyor ağrı. Ben yarın söylerim yola gideceğim <laughs> hocam.
Yok şimdi kollarınızda falan o ağrı gitti mi boynunuzdaki?
Şu an yok. Yeğledim hocam, aynı bir hoşgen oldum. Böyle bir yeğlikken oldum vallahi. Bilmiyorum. İnşallah hocam.
Hocam benim de bacağım ağrıyordu.
Şimdi şey,
Benimki bile geçti vallahi.
<laughs> Ay sana dua ederim hocam, dua ederim. Çok büyük duacı olurum.
Şimdi zaten o odada kim varsa evde bunlara gözünüzü kapat dedik ya, onlar da şifalanıyor. Şimdi He.
Hocam. Bir kızım vardı zedaf hastası. Yaşı daha 21. Dün doktora gitti. Çok ilerlemiş hali demiş ona. O kadar kötü vücutları. Ben seni önereceğim, İzmir'de duruyor. Yanıma tatile geldi. Gidecek ha 2-3 gün sonra.
Tamam. Ona da çalışma yaparız. İnşallah şifasına vesile olur. Şu an bile ismi ne?
Nazife.
Yok, Mehdican.
Hem Mehrican.
Tamam. Mihrican Hanım için vücutuna enerji gönderelim. Yaradan'dan isteyelim.